Başa kadar çek gel.
Tarım ve Orman Bakanlığı'nın bize verdiği Genç Çiftçi Projesi'nden 40 kovan arı aldım. Ailemin desteğiyle. Bu 40 kovan arıyı geliştirerek 90 arıya şey yaptık. 90 kadar arı yaptık. 90 kadar arıyı sürekli yer değiştirerek konaklattık. Konaklattığımız arıların en son döşeme altında Karateş mevkiinde koymuştuk. Mera alanına koyduğumuz yerde bilmediğimiz bir kişi o tarlayı sürekli sürüyormuş, biçiyormuş, ekiyormuş. Bizim ayın 26'sında saat 8.30'da aradı bizi. Arılarınızı kaldırın yoksa size zarar vereceğim arılarınızı dedi. Biz de tamam abi bugün kaldırmayalım. Saat geç oldu, arabamız yok. Yarın kaldıralım dedik. Ve ayın 20'sine gittiğimizde bizim arıların ağızlarını kapatmış ve kenara götürmüş gitmiş koymuş. 4-5 metre 6 metre gerisine koymuş.
Biz de bu durumdan itibaren jandarmaya başvurduk. Olay yeri inceleme, tarımdan abiler geldi. Baktı ve arıların %30, %40 zayiat olduğunu söyledi. Biz de ilk gün sonra arılarımıza baktığımızda ortalama bir 20 kovan boşalmış. Öbür arılarımıza da ikişer üçer çıta düştüğünü gördük. Ya şu an yarı yarı demeyelim de 25-30 tane arı hani düşmüş çıtalarından.
Yarı yarıya.
Bir 15-20 tane arı biz kendimiz boşalttık zaten. İyice içine arılar bitmiş, ölmüş. Evet. Zaten bir gün boyunca gitmiş arılar. Nefessiz kalmış.
Hı hı.
Ağızlarını kapatmış. Arıları bir nevi ölme terk etmiş. Biz de bir gün sonra falan gitseydik herhalde 90 kovan, 95 kovan hepsi ölecekmiş. Avukatlara başvurduk. Avukatlara vekaletname verdik.
Hı hı.
Her türlü bu işin arkasını düşeceğiz. Hani hakkımızı savunacağız. Bu arı kovanların içinde bir tane arı yok. Nereden baksan içinde 1000 tane, 2000 tane arı var. Bunların hepsini artık adam ağzını kapatmış, ölüme terk etmiş. Nefesini kesmiş. Evet, gereken her türlü ceza almasını istiyoruz. Maddi, manevi. Hani kolay değil bu 40 tane 50 tane arının yapılması da, bakılması da kolay değil. Arkadaş artık kim yaptıysa şeyini, cezasını çek. Bizim için hani maddi önemli değil o kadar. Alırız, koyarız, kredi çekeriz ama hani 40 tane 50 tane hayvanı öldürmek de canilik yani. Biz ona, ben kardeşim gibi, annem babam çocuk gibi bakıyordu. Hani bütün emekler boşa gitti. Annem babam herkese ağladı kaldı işte.
40 var mı?
Ya ortalama 30-40 bin vardır.